Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, Tower of Hell oynuyoruz. Ve arkadaşlar benim yirmi altı level olduğuma bakmayın, yani aylardır oynamaya oynamaya o kadar nooblaşmışım ki hiç geçemiyorum bu parkurları. Neden ben de bilmiyorum ama aşırı kötü oynuyorum. Her neyse. Hemen geçelim. Evet, hemen şu ilk yeri geçebilirim inşallah. O kadar eskiden tık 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 diye geçiyordum yani. Şimdi yarım saat uğraşıyorum bir bölümü geçmek için. Ve arkadaşlar ben bu parkuru hiç sevmiyorum. Ve şansıma sürekli bu denk geliyor. Evet, inşallah geçebilirim. Ama değmemiştim ki. Neyse. Ve tekrardan gelebildim. Ay, niçin? Ben oradan nasıl kayıp düşebilirim ya? Vallahi çıldıracağım. Bu niye bu kadar zor olmuş? Eskiden kolaydı. Zorlaştırmışlar mı? Ne yapmışlar parkurları? Zaten üç dakikada bitiremezdim de. Ee, öyle öyle hiç bitiremem. Evet. Biz yine aynı yerdeyim. Yine buraya gelebildim. Ama hiçbir şekilde buraya geçemiyorum. Ne? Şöyle belki daha kolay geçebilirim. İnşallah geçerim böyle. Koş koş koş. Heh. Tamam tamam. Hayır. Hayır ya. Hayır. <laughs> Bir dakika kalmış zaten, geçemem. O yüzden burada bekleyip dans edeceğim. Evet. Dın dın. Tur bitene kadar böyle duracağım. Evet, şu anda yeni tur başladı. Ve yani ben bir şeye bakmıştım, o yüzden bayağı biraz süre geçmiş. Heh, tamam. Hmm, hemen şuradan geçelim. Hayır, zıplamadı ama haksızlık ya. İki kere zıplama tuşuna bastım ama zıplamadı. Benim suçum değil valla. <laughs> Oyunun suçu arkadaşlar. <laughs> Şaka yaptım. Ee, tamam. Geçebiliriz. Koş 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 koş. Ya yine erken zıpladım. Ve tekrardan gelebildik buraya. Ay ya üf. Ben buraya geçemeyeceğim büyük ihtimalle. Ve geldim, inşallah geçebilirim bu sefer.
Çünkü geçmek istiyorum ya. Diğer tur bekleyeceğim yine büyük ihtimalle süre almazlarsa. Arkadaşlar biri zaman aldı, yani artı zaman aldı. Tam yine biterken aldılar. Ve yani daha en baştayken alıyorlar. Tam bitirmek üzereyken alsalar bir şey demeyeceğim yani, ben de alırdım. Ama yani ta en başlasın ve ölümsüzlük alıyorsun. Hiç mantıklı değil bence. Aa, o sırada geçelim. Hadi. Ve geçebildik galiba. Evet, geçtik sonunda. Ve konuşurken geçebiliyorum galiba, bilmiyorum. Ama hemen, hayır ben burada düşüyorum. Ha, düşmedim. Ay burada kafam çarpacak ha. Ay tamam, geçtim. Ben niye buraya attım ya? Hayır ya. Diğer tur olsun, geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer tur başladı. Ee, hemen geçeceğim. Aa, ben buraya hiç geçemiyorum arkadaşlar. <laughs> Daha doğrusu şu anda hiçbir yere geçemiyorum. Bir tek düz yürümeli bir şey vardı, onu geçebiliyorum. O da çok kolay diye. Neyse. Arkadaşlar iyi ki <laughs> şu anda yüksek zıplama aldı. Yine geçemiyorum ya. Aslında zıplama daha kötü oldu diyebilirim. Ama <laughs> geçmeye çalışacağım. Ve inşallah geçeceğim. Yani bitirmeden videoyu bitirmek istemiyorum. Ay. İnşallah geçebilirim. Hadi, hadi ya. Tamam, geçtim sayılır. Şimdi hayır ya, bu, bu aşırı zor arkadaşlar. Yani benim için çok zor. Tamam. Ya neyse, buraya düştük. Sorun var. <laughs> Sorun var. Çünkü geçemiyorum. Ben başka server'a gideceğim. Çünkü bitirebileceğim kolay bir şey gelmesini istiyorum. Evet arkadaşlar, yeni başlamış bir server'a girdim. Daha doğrusu tam bitmek üzere olan bir server'a girdim. Evet, geçelim. Ve ben <laughs> tahmin edebileceğiniz üzere bu pembeyi de geçemiyorum. Çok zor geliyor. Evet, inşallah geçebileceğim. Hadi.
Ee, tamam geçtim. Bu neydi? Aa, bunu da geçemiyorum ben. Ay hayır hayır hayır. Ölmek istemiyorum ya. Bir kere bitireyim ya. Neyse. Evet arkadaşlar, şu anda mora geldim tekrar. En son morda mı düşmüştüm bilmiyorum ama yine de morda başlattım. Hemen yine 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 düştüm. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Ve tam önüme geçti kafana şey verken. Görüşmek üzere. Bay bay.